Merhaba arkadaşlar, Borsa İstanbul Endeksi inceliyoruz. BIST yüz Endeks son durumuna bir bakalım. BIST yüz Endeks yükselmeye devam ediyor. Dün videoda bahsetmiş olduğumuz on bin dört yüz yetmiş üçler de geldi. Yukarı doğru da BIST yüz Endeks yükselmeye de devam ediyor şu anda. Borsa İstanbul Endeks'te on bin yüz altmış beş desteğimiz var. Artık hedeflerimiz on bin sekiz yüz bölgeleri. Bu desteğin altına düşmediğimiz süreç içerisinde de yukarı doğru emin adımlarla devam edecek gibi duruyor ve zaman dilimlerinde trade'e baktığımızda borsa yazılımında tamamen yükseliş sinyallerinin olduğunu da görebiliriz. on bin dört yüz yetmiş üç e, borsa yazılımının hedefi de geldi arkadaşlar. Alış teyit, Golden Cross, alış, işlem aç, tüm sinyaller olumluya dönmüştü ve önündeki tüm dirençleri de rahat bir şekilde hacimli mumlarla kırmaya devam etti BIST yüz Endeks. Yükseliş ivmesi de kaldığı yerden şu an için devam ediyor diyebiliriz. on bin dört yüz yetmiş üç üzeri on bin sekiz yüz hedeftir. Hedefe doğru da yükselmeye devam ediyoruz diyebilirim arkadaşlar. on bin yüz altmış beş altına düşmeyen bir endekste problem yok. Aylarca bu direnci kıramadığımızı da görebilirsiniz. on bin yüz altmış beşi bakın bu bölgelerde test aşamasında satış teyitler gelmişti, kıramamıştık. Aylar sonra ilk kez kırdık ve kırdığımız mumlarda tamamen hacimlidir. on bin sekiz yüz hedef noktamız. Ekranda görmüş olduğunuz borsa yazılımını kullanmak isteyen arkadaşlarımız profilimizden TikTok ve Telegram üzerinden ulaşım sağlayabilirsiniz arkadaşlar. Borsa İstanbul Endeks yükselmeye devam ediyor diyebiliriz.